Çok sevdiğim bir söz var, Allah kalbine göre verir. Peki senin kalbinde ne var? Yapılan bir araştırmaya göre kalbin beyne oranla beş bin kat daha fazla manyetik alana sahip olduğu belirlenmiş. Yani senin kalbinde ne varsa hayatta karşılaştığın şey de ondan ibaret. Eğer ki sen insanlara kötülük düşünürsen, işte insanlara haksızlık yapmayı düşünürsen, hayat sana hayatının bir alanında mutlaka onu karşına çıkartır ve mutlaka onun karşılığını alırsın, yaşarsın. Allah'ın bir düzeni var, bir nizamı var. Her şey bir denge üstüne kurulmuş ve dengede yaratılmış. Eğer ki sen kalbinde iyiliği barındırırsan bunun da mutlaka karşılığını alırsın. O yüzden insanlara karşı neyi beslersen, ne niyetle yaklaşırsan hayat sana kat be kat fazlasıyla sana karşılığını verir. Hatırlatmak istedim. Kendine çok iyi bak.